Bakalım bakalım. Görünmüyor ki. Umay. Hepiniz short videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaldıramıyor kız, yazık kız.
Biz bahçeye girdik.
Kızım taşıyamadın mı prensesim? Bakayım getir kızım. Teşekkür ederim.
Sana verdi abla, senin olacağımış o. Biz bahçeye girdik.
Bana bir tanesini getir eve götürelim dedim, kucağına alıyor bak hele. Yeter kızım, bir tane yeter.
Biz şöyle bahçeye girdik, domates mesela daha biber topluyor da ben de şöyle onları çekeyim dedim. Bu bahçe sadece doma biber kaldı. Şöyle göstereyim bahçede. Domates de var da o kadar pek kalmadı yani. Çok şükür yani bu sene domates verimim iyiydi. <laughs> Allah'ım doldurdu taşırdı yani. <laughs> Salçalarımı falan yaptım. Şöyle bir de size şeyi göstereyim. Şunlar da pırasalarım. <laughs> Ben de gözüktüm anda. <laughs>
Hay kurban ya. Sen nasıl gözüktün?
Öyle değil. Karşımda gözüküyor. Şöyle ee, bu da bal kabağımız.
Tamam tamam prensesim, yeter yeter.
Burada büyümüş. Şöyle bakın hele nasıl taşıyorsa bunu, bakın hele düşmüyor.
Aferin kızıma. Aferin benim güzelime. Getir. Umay.
Şöyle bakın hele.
Onu gidecek mi? Onu.
Allah'ın işi. Oraya büyümüş. Bal kabağı pek sever öyle yüksek yerlere şey etmeyi. Bakalım bakalım nasıl zorlanıyor Selda kabağı kaldırmaya.
Kaldır kızım, haydi kaldır. Sen kimin kızısın, kaldır.
Aşkım.
Kaldır hadi, bir de iki de.
Hop de haydi.
Ha? Anne. Kız niye kaldıramadın kız? Sana boş ekmek veriyor bende. Bak annesi küçük kaldırıyor bak.
O senin kadar.
O küçüğü götürelim de poşete doğrayalım, tamam mı? Onu götürelim evimize, tamam mı? Getir poşete koyalım, getir. Al. Getir koy. Koy. Ha? Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. <laughs>
Abu. Yoruldum.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bir de bu modayı çıkarttım zaten.
Evet.
Köylü, demirci köylü.